Sıkıntılar var. Şimdi de yanımızda Cem Çimen, Hakkari, Çukurca Aile Hekimi Doktoru yanımızda. Evet, sizler neler diyeceksiniz? Ne zaman açılacak devlet hastanesi, Çukurca Devlet Hastanesi?
Biz müdürlükle ve gerekli mercilerle konuştuk bu konuyu. Sürekli görüşüyoruz, bilgi alıyoruz. Bize Aralık'ta yetişmesinin mümkün olduğunu söylediler. Aralık sonunda. Bu senenin olmazsa da ocağın sonunda yetişeceğini söylediler. Zaten fiziki olarak hemen hemen bitmek üzere inşaatı. Yani orada çalışan işçilere, yapan müteahhitlere, ihaleye alan şirkete de biz sorduk. 2 aya inşaatın bitmek üzere olduğunu söylediler. Ondan sonra içindeki tıbbi cihazların, donanımların ve ince işlerin kaldığını söylediler. Onlar biraz daha meşakkatli, zor işler diye belirttiler. Ama yani 5-6 aya en geç Aralık, Ocak gibi açılması gerekiyor söylenene göre.
Doktor Bey, sıkıntı çekiyor musunuz?
Tabii ki sıkıntı çekiyoruz. Nasıl sıkıntı çekiyoruz? Şimdi bu bina, gördüğünüz binanın en üst katı lojman.
Hı hı.
Yani sağlıkçıların kaldığı. Ortadaki kat nöbetçi arkadaşların sekreterlik ve hemşirelerin kaldığı yer. Sadece alt katta biz hastalara bakıyoruz. Hasta baktığımız yer alt kat. Alt katta 3 yatak, sadece 3 yatağımız var. Hastaları yatırmak için, müşahedeye almak için. Fiziki şartlarımız çok uygun değil. Bina biraz eski. Ayrıca içindeki imkanlar bir hastane gibi değil tabii ki. Yeterli değil. Ve bu gördüğünüz binada 3 birim var. TSM var, ASM var, bir de 112 var.
Peki acil durumlarda ne yapıyorsunuz?
Üçü bir arada çalışıyoruz. Yani acil durumlarda elimizden geldiğince elimizdeki imkanlarla burada bir şeyler yapıyoruz.
Müdahale.
Olmadığı zaman ambulansımız var. ATT arkadaşlarımız var. Ambulansla ATT arkadaşlarla Hakkari Devlet Hastanesi'ne gönderiyoruz.
Dediğim gibi konut sıkıntısı çekiyor musunuz? Ev sıkıntısı çekiyor musunuz?
Tabii buraya gelen sağlıkçılar, mesela yukarıda 2 lojman var. Mesela 5-6 bayan karşıda kalıyordu. 5-6 erkek de onun karşısındaki erkeklerin lojmanında kalıyor. Yani sağlıkçılar için ayrıca özel başka bir binanın lojmanının yapılması gerekiyor. Onun sıkıntımız var. Mevcut.
Ve yine görüşürüz.
Navbet nexweşxana me zû bête faaliyetî û zû çê bîte em gelek perîşan în. Tibla me têjî bû me fikirine Hekarî. Ca me jî mesela mücadele nekem çine Hekarî parê me niye, îlê me niye. Xestexane jî bide faaliyetî jî çê bît bo em hez kin.
Peki doktor hene çebi?
Doktor nîne hinde sağlık temiz xastane xwe doktor nîne.
Doktor çi ne?
Nîne.
Peki xestexane dikengi ve çe gudi de dikengi bir de klas ki?
Vallahi hocam xestexane imkaniyet devlet ne? Devlet yardım da çê bît. Ne bilmem.
Çukurca'da devlet hastanesi yoktu ve yapımı 2 yıldır devam ediyor. Halen bitmemiş. Sizler neler diyeceksiniz? Çukurca Devlet Hastanesi ne zaman bitecek?
Şimdi yıllardır biz Çukurca'da devlet hastanesi, sadece sağlık ocağımız vardır. Devlet hastanemizin bir an evvel açılmasını istiyoruz. Çünkü insanlarımız hastalanıyor, Hakkari'ye gitmek zorunda kalıyorlar. Burada devlet hastanesi hakikaten şart. 5-6 bin insanlık var yani devlet hastanemiz yok. Bir an evvel yetkililerden ihtiyacımız ki bu hastane açmaları.
Peki acil bir durum olduğu zaman nereye gidiyorlar?
Hakkari'ye.
Hakkari'ye gidiyorlar değil mi?
Hakkari'ye gidiyorlar. Başka şeysi yok zaten. Yani yakın.
Peki siz hiç görüşüyor musunuz yetkililerle ne zaman biteceğiyle ilgili?
Vallahi yani görüşmeler şöyle de yani duyumlarımıza göre Ocak Şubat diyorlar ama herhalde Ocak Şubat'ta da faaliyete geçeceğini şey yapmıyoruz yani.
İnanmıyorsunuz.
İnanmıyoruz.
Hı hı.
Çünkü 2 yıldır 5 ay sonra 6 ay sonra deyip sallayıp gidiyorlar yani.